Merhabalar arkadaşlar, gelin bugün birlikte Rasyonel Yayınları'nın Alpinist serisinin A Y T matematik denemelerini inceleyelim. Akıllı tahtaya uyumlu, Y K S kazanımlarına ve ösym tarzına uygun yeni nesil sorulardan oluşuyor. Yazarları tarafından yapılan çözümlere kare kodu okutarak ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, kitabın içerisinde sekiz adet aşamalı deneme mevcut. Bu denemeler kolaydan zora doğru Uludağ, Kaçkar, Ağrı ve Everest denemeleri. Denemeleri kitaptan bu şekilde ayırabiliyoruz. A Y T matematikte olduğu gibi her denemede kırk soru var. Ben denemeyi kitaptan ayırdıktan sonra çözüyorum. Hatta gerçek sınav deneyimi olması için optiğe işaretleme yapıyorum. Şimdi biraz denemelerin aşamalarından bahsetmek istiyorum. Uludağ denemeleri konuların en temel özelliklerini içeren sorulardan oluşmuşken Kaçkar denemeleri konuların alt başlıklarını hedef alan sorulardan oluşmuş. Ağrı denemelerinde sorular konuların önemli detay bölümlerini kapsıyor. Everest denemeleri ise zorluk seviyesi üst düzey, yüksek nitelikte sorulardan oluşmuş. Denemeler hazırlanırken ÖSYM'nin geçmiş yıllarda yaptığı sınavların kazanımları ve soruların zorluk dereceleri göz önünde bulundurulmuş. Ayrıca M E B'in bütün kazanımlarını da kapsıyor. Kitabın en sonunda kitapçık olarak konu analizi cevap anahtarı var. Bu kitapçık sayesinde kazanımlarımızı ve eksikliklerimizi değerlendirebiliriz. En sonunda da bu şekilde eksik olduğumuz konuları not alabileceğimiz bir bölüm var. Konu çalışması için Rasyonel Yayınları'nın video konu anlatımlı soru fasiküllerini öneriyorum arkadaşlar. Soru kalıplarına hakim olabilmek için Rasyonel Yayınları'nın A Y T matematik ve geometri soru bankalarını kesinlikle çözmelisiniz.